Geçtiğimiz günlerde iki gün önce Silivri'ye gittim. Dedim ki Zeydan Başkanıma, Sayın Başkanım, Adana sizi özlüyor dedim. Adana'nın selamı var dedim. O da dedi ki ben de Adana'yı çok özledim dedi. Adanalı hemşerilerimin hepsine selam götür dedi. Size Zeydan Başkan'ın selamını getirdim değerli arkadaşlar. Hem Zeydan Başkanımız, hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, hem Adanalı diğer Oya Tekin Başkanımız ve Kadir Başkanımız, hepsi Silivri'de tutsak ama hepsinin de size gerçekten değerli arkadaşlar çok selamı var. Bugün bu başkanlarımız ve diğer ismini saymadığımız başkanlarımız orada tutsak ediliyorsa gerçekten tek adam sisteminin getirmiş olduğu dayatmalarla ve yargıyı sopa gibi kullanan bu A K P zihniyeti yüzünden. Ne kadar çamur atarlarsa atsınlar, hiçbirinin bize bulaşmayacağını değerli arkadaşlar biz hepimiz biliyoruz. Hiç merak buyurmayın. En kısa sürede ilk mahkemede başkanlarımız bizim aramızda değerli arkadaşlar. Buna hiç kimse engel olamayacak. Tek adam sistemini de kardeşimin dediği gibi ilk seçimde tarihin karanlık çöplerine atacağız. Dolayısıyla sevdiğimiz başkanımız Zeydan Başkanımıza Adanalı olarak her zaman sahip çıktınız ve sahip çıkmaya da devam edeceğiz. Ne zaman ki özgürlüğünü kazanıncaya kadar bu mücadeleye hep birlikte devam edeceğiz değerli arkadaşlar.